Sadıklar Planı Tebliğleri Celse doksan beş, yirmi bir beş bin dokuz yüz altmış altı, Kademe üç. Plan merhaba. Soru: Merhaba efendim. Plan: Her kapı vurulduğu vakit iki şeyle karşı karşıya kalırsınız. Bu kapı ya açılır ya açılmaz. Kapının açılıp açılmaması bir bilinmeyenin bilinip bilinmemesini gerektirir. Bu bilinmeyen kapının arkasındaki bir şahsiyet. Eğer kapıyı açacak olan çevresinin ihtiyaçlarının ve şuurunun idrakine sahipse, kapıyı vuranın neci ve ne talep edebileceğini kestirebilen kimsedir. Şüphesiz bir kapının açılışı yeni bir olayın başlangıcı demektir. Bu olay her şeyden önce kapıyı açan kimsenin ihtiyaçlarının ve arzularının bir yankısı olacaktır. İnsan psişesinin ve maddenin ayrı bir mekanda uygulama yapmasından meydana gelmiş özel bir varlıktır. Dipnot: Psişe. Cümle içindeki anlamı enerji beden, diğer isimleriyle perisperi, astral beden veya varlık. Ruh, madde aleminde araştırma yapmak için edindiği süptil maddeden meydana geldiği enerji bedeni, yani kendi psişesiyle katı maddesel ortamlara da enkarne olarak, yani bedenlenerek deney ve gözlemler yapar ve tekamül eder. Kitaba dönüş. Yani o ne psişedir ne maddedir. Bu yüzden insan her iki planın deterministik bağıntıları içerisinde hareket etmek kaderiyle yüklüdür. Kapıyı açacak olan insan karşısında yine kendisine benzer, kendisinden bir şey bulacağını ümit eder. Bazen sadece kapının açılışı bir şey ifade eder. İnsan kapıyı açabilecek iradeye ve kudrete sahiptir. Fakat açılan kapıdan kendisine doğru akacak olan olay ve tesirlerin türünü, niteliğini tayin edecek kudret ve idrakte değildir. Demek oluyor ki istekleriniz ve cevaplarınız hangi yönden gelirse gelsin, sizlere en uygun olanı olacaktır. Dolayısıyla celselerimize belli bir süre vermek gerekir. Bu süre boyunca kapıyı çalacak olan sizlerin, kapının dışından sizlere uzatılacak olan olayı, bilgiyi ve tesiri kestirebilecek bir olgunluğa ulaşmanız gerekir. Çeşitli araştırmalar, çeşitli sentetik çalışmalarınız ve özellikle öz ve derin sezgileriniz şimdiye kadar sizlere gönderilen tebligatın iyi anlaşılmasını sağlarsa hakkınızda daha hayırlısı olacaktır. Çünkü her kapıyı çalışınız sizin kaldıramayacağınız tipte olayların ve sorumlulukların önünüze çıkmasına sebep olacaktır. İnsan bugün o aşamada bulunmaktadır ki daima sorumluluğu ve davranış hürriyetini kendinde görmek istemesine rağmen ümitsizliğin farkına vardığı vakit bu sorumluluğu başkalarına yüklemek ve inkar etmek durumuna düşer.
O halde bütün düşüncelerinizin ve bütün uygulama hayatınızın yönünü iki şey üzerinde toparlamaya çalışınız. Birincisi, kendi hakkınızda sorduğunuz bir sorunun samimi, açık cevabını verebilesiniz. İkincisi, kendiniz ve diğerlerinin arasında meydana gelmiş olan sorumluluğun ve bu sorumluluğu kapsayan davranış türünün derecesini ve niteliklerini belirleyiniz. Böylece kendi kişiliğinizde bu konuların açıklanmasını becerdikten sonra cemiyetinizin diğer kişilerine de bunu yaymaya çalışınız. Ve işte ancak bu dik bayır aşıldıktan sonra cemiyetiniz bir prensibe ulaşacaktır. Prensibin esas niteliği aynılık, ahenk, şaşmazlık ve büyük bir sempatizasyondur. Bu sayılanlar cemiyetinizde ve çevrenizde eksik durumdadır. Öyleyse sizler ve sizlerin dışındakiler bir prensibe sahip bulunmamaktasınız. Tekamülün insan şuuruna göre kademeleşmesinde şu esas önemlidir. Bir varlık içinde bulunduğu çevrenin icaplarını görebiliyor ve bu icapları prensipler altında toparlayabiliyor ve yüzde kırk oranında fiillerini ve hareketlerini bunlara uyumlandırabiliyorsa, o varlığın şuur seviyesinden tekamül kademesi parlaktır. Şimdiye kadar cemiyetinizin gidişatı tamamen yukarıda anlattığımız konuların dışında gerçekleşmiştir. Yani prensip sadece ayrı ayrı kişiler tarafından empoze edilmiş ve idareyi öylece gerçekleştirmişlerdir. Halbuki içinde bulunduğunuz devrede ayrı bir prensipten çok bir toplum prensibi gereklidir. Çünkü kişisel olarak sahip olduğunuz prensipler kendi hayatınızın sürdürülmesinde sizler için çok kolaylıkla sağlanmaktadır. Fakat bir toplum düzeni içine girdiğiniz zaman prensiplerinizin birbirleriyle olan çakışma noktaları mevcut olmadığından bir karışıklık devam etmektedir ve ancak bireysel prensiplerin daha üstün olan toplum prensibi yararına ikinci plana alınması, dolayısıyla kişisel görüş ve anlayışların ve egonun ikinci plana alınması demek olacaktır. Bu anlatılan konularda sormak istediğiniz soru var mı? Soru. Efendim, celselerimizin bir süre ara verilmek yoluyla kesileceğinden bahsedildi. Celselerimizin yeniden başlaması için bizden gelecek talebin nasıl olacağını pek iyi anlayamadık. Açıklanmasını rica edeceğim. Plan. Bunun iki şıkkı vardır. Medyumunuzun birçok hayatlarından beri gördüğü bu tip fonksiyonların karşılığı olarak elde etmiş olduğu bir liyakati mevcuttur. Dolayısıyla böyle bir celse yapılması onun doğası karşılığı olabilir.
Fakat biz onu bu şekilde bir sorumluluk altına sokmayacağız. İnsandır, sürçebilir. Doğru düşünceden ayrı kalabilir. Sizleri de sorumluluk altına sokmayacağız. Yani sizlerin kişisel istekleriniz veya toplum istekleriniz belki isabetsiz olabilir. Bu da sizi hazmedemeyeceğiniz veya kaldıramayacağınız bir sorumluluğun içerisine itebilir. Bu duruma göre celselerinizin hangi düzen dahilinde ve hangi yönde gelişeceği belirsiz olmakla beraber bu sizlerin ve sizlerle cemiyet arkadaşlarınızın durumu göz önüne alınarak planımız tarafından tekrar başlatılacaktır. Bu kadar. Soru. Bu tekrar başlama zamanını yine medyumumuz mu bize haber verecek? Plan. Şüphesiz. Soru. Bir sorum daha var efendim. Plan. Buyurunuz. Soru. Bu celselerin başlama saatlerindeki değişikliklerle arada ortaya çıkan ara vermeler planınızın bir icap olarak görmesi sonucu mu, yoksa biraz önce bahsettiğiniz medyumun özel durumu dolayısıyla onun arzusu üzerine mi gerçekleşmiştir? Plan. Bir hareketin ortaya çıkışı idrak eden kimselerin bakış açısına göre çeşitli sebepler gösterir. Celselere geçici olarak ara verilmesi aynı zamanda bazı olayların ortaya çıkmasıyla gerek medyumun, gerek cemiyetinizin ve hatta gerekse memleket durumundaki bazı hadiselerin ortaya çıkmasıyla çakışmış olabilir. Tüm bunlar esasında birer idrak zorlanışı ve bu zorlanışın materyali olan sınav çeşitleridir. Bu kadar. Soru. Efendim, bir şey sormak istiyorum. Cemiyeti oluşturan kişilerin bireysel prensiplerinden ve egolarından sıyrılarak toplum prensibinde birleşmeleri konusundan bahsedildi. Acaba planca bu durumun sağlanabilmesi için bazı açıklamalarda bulunulabilir mi? Bunu rica ediyorum. Plan. Bu açıklamaların hepsi sizlere yapılmıştır. Kutsal metinler bütün açıklığı ve samimiyetiyle ortada durup dururken bütün insanlar asırlardan beri bunu anlamaya çalışmışlardır. Ne garip. İnsanları en fazla yanıltan şey, hakikati ararken gördükleri şeyin esasını deforme etmek eğilimidir. Böyle olunca bütün kutsal metinlerde açık ve dosdoğru bilgiler söylenmiş olmasına rağmen yüzlerce anlayıştan doğan mezhepler ortaya çıkmıştır. İşte toplum prensibi bir benzetme ile kutsal metinlerin sade ve açık ifadeleri gibidir. Kişisel prensip ve egolarsa birer mezhep gibidir. Birbirleriyle çatışma halinde ve inkar içerisindedir. Bu kadar. Soru. Teşekkür ederim. Soru. Efendim, benim bir dileğim var. Plan. Buyurun. Soru. Bundan önceki celsemizde dergide yayınlanması uygun olur değerlendirmesiyle verilen tebliği, derginin yayınlanması konusunda sorumlu ve yetkili arkadaşlar yayınlamakta kararsızlık gösteriyorlar. Bu konuda planın fikrini öğrenmek istiyorum.
Plan. Oradaki ifadeler yayınlansın veya yayınlanmasın, istenilen olay ve hareket meydana gelmiştir. En basiti kendi kendinize ve grubunuzda meydana getirmiş olduğunuz yeni bir düşünce şeklidir. Bu yeni düşünce şekli muhakkak ki kendinizi tanımak konusunda, durumunuzu kestirmek konusunda size yardımcı olmuştur. Gerekseydi biz sözlerimizi başka kanallardan da faydalanmak yoluyla bildirebilirdik. Buna hiç kimse engel olacak kudreti gösteremezdi. Her şeyin çok yönlü tesirlere sahip olduğunu hatırınızdan çıkarmayın. Bir aksiyonun uygulama noktası burada, şimdi olmayabilir fakat neticesi orada sonra çıkabilir. Burada şimdi olan insanın kesinlik duygusuna ve çıkarlarına çok bağlı olduğu için daha değerliymiş gibi bir dikkate alınabilir. Fakat kuvvetli inceleme yapılırsa orada ve sonra meydana gelen olay burada ve şimdi olayının devasa bir şekilde son darbesi olur. Putperestler burada ve şimdi olan öz çıkar ve tatminleri için kendilerine uyarıda bulunan peygamberleri reddetmişlerdir. Çünkü peygamberler onlara orada ve sonra gerçekleşecek hadisesinin ve sonuçlarının şeklini ayrıntılarıyla anlatmıştır. İşte aynı mekanizma her vakit, her zaman sizler arasında da geçerlidir ve işlemektedir. Fakat şu büyük imkan vardır ki orada ve sonra gerçekleşecek olayın gerçekleşmiş olduğuna dair delilleriniz kuvvetlidir. Demek ki burada ve şimdi bir şey söyleniyorsa ileride söylenene tıpatıp uyacak şekilde gerçekleşecek demektir. İnsan idrakinin ve kudretinin sınırlarıyla inancının ve vicdanının sınırlarını birbirinden ayrı tutmamayı öğreninceye kadar çok ıstırap çekecektir. Bu inanç bilgiden doğan bir inanç olacaktır. Burada ve şimdi söylenenin orada ve sonra vuku bulacağı hakkında inançtır. Bu ancak bilgiyle olur. Burada kendiliğinden bir inanç söz konusu değildir. Biz inancı sizlere böyle bildiririz. Soru. İzin verirseniz burada ve şimdi ile orada ve o zaman ifadelerinin biraz daha aydınlatılmasında bir sakınca yoksa bana biraz belirsiz geldi bu ifadeler. Plan. Burada ve şimdi demek, cereyan etmekte olan olayların uygulama noktasını işaret eder. Siz taşı cama attığınız zaman cam kırılacaktır. Bu olay burada ve şimdi gerçekleşen bir olaydır. Fakat gerek ruhsal ve gerekse maddesel deterministik kanunlarının birbirleriyle paralel olarak çalışış şeklinin neler doğurabileceği hakkında bilginiz olmadığı için orada ve sonra, yani başlangıç aksiyonunun pratiğe dönüşünde karar yerinde ne gibi şeylerin ortaya çıkacağı sizce belli olmadığı için kararsız kalmanız zorunludur. Bunları anlıyoruz.
Soru. Bu durum karşısında bundan önceki celsemizdeki tebliğin gelecek sayıda yayınlanması konusunda arkadaşlara bir ısrar veya tavsiyede bulunmayalım demektir. Öyle değil mi? Plan. Bu konuda kararlarınızı kendiniz veriniz. Çalışmalarınızda kolektiften ayrılmadan almış olduğunuz tebligatın anlaşılmayan ve birbirleriyle bağlanması güç olan noktalarını belirleyiniz ve özellikle bu arada kutsal metinler üzerindeki sembollerinizin hazırlanışına hız veriniz. Bu sembollerin hazırlanışında göstereceğiniz mükemmellik derecesinde sizlerle görüşmemizin hızını arttırabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Celse doksan altı, on üç bir bin dokuz yüz altmış yedi, Kademe üç. Plan. Sizinle bu celseyi yapmaktan amacımız şudur. Memleketinizin toplumsal ve ekonomik durumları içine girmiş olduğu pozitif ayıklanmadan dolayı oldukça karışık durumlar gösterecektir. Pozitif ayıklanmayı her alanda toplumun genel tekamülünde aşamalar kaydettirmeye uygun ayıklamalar olarak göreceksiniz. Yani icraatlar ıstırap ve karışıklık doğurmakla beraber gelecek için hayırlı sonuçlar meydana getirecektir. İnsanlık cemiyetinin büyük bir hızla devre-i kebire doğru yol almakta olduğunu görebilirsiniz. Dipnot: Devre-i kebir. Kelime anlamı büyük devre. Tebliğdeki anlamı devre sonu, bir tekamül devresinin sonuna gelindiğini ifade eden deyim. Kitaba dönüş. Bu devre-i kebirde bireylerin genel uyumunu düzenleyen ve hazırlayan ruhsal bir planın yansımalarını bulacaksınız. Bu ruhsal plan bütün egolarda ancak ve ancak nefsaniyetin belirmesi için büyük baskı yapacaktır. Bu baskı pozitif ayıklanmanın esasını oluşturur. Tesirin yüksekliğine dayanamayan kişi ve toplumlar ağır teşevvüşler içerisine girmiştir. İnsanlık bütünüyle bir teşevvüş içerisindedir ve bunun artması muhakkaktır. İnsan kendi öz benliğinin hakiki yapısını bilmekte bilgisizlik gösterir. Sapar, konsantre olur, daralır ve dibe doğru hareket eder. Nasıl ki Kur'an'da insan neslinden bahsedilirken onların hiç de kıymetli olmayan bir devir geçirdiği sabittir. İşte bu kıymeti olmayan devir her devreyi kebirden önce onun öncesinde meydana gelen bir teşevvüşün ifadesidir. Bu durumda şüphesiz kendi toplumunuz da aynı devrenin bir parçası olarak ağır teşevvüş içerisindesiniz.
En kıymetli varlığınız vicdanınızdır. Vicdanınızın pırıl pırıl ortaya çıkması için bütün gücünüzü seferber ederek, iradenizi bu gücünüze bağlayarak nefsinizle olan savaşı kazanmaya çalışınız. Böyle atılmış pamuk desteleri gibi etrafta bulunan zavallı şuurların arasında ayakta kalabilmeniz için vicdanınızdan ve sağduyunuzdan başka hiçbir şey size doğrudan doğruya tesir ve yardımcı olamaz. Gözlemlerinizi beşeri ilişkileriniz içerisinde egonuza yöneltiniz. O egonuzdur ki devri azimde oldukça sıkılacaktır. Dipnot. Devri azim. Kelime anlamı büyük zaman veya dünyaya gelme veya tekrar geldiği yere dönme zamanı. Tebliğdeki anlamı varlığın bedenini terk etmesi ve vicdan muhasebesi sürecine başlaması. Kitaba dönüş. Bundan sonra sizlerle iki haftada bir defa olmak üzere aynı saatte görüşmeler yapılacaktır. Genel durumunuz ve faaliyetlerinizin durumu hakkında zor durumlarınız mevcutsa şu anda sorabilirsiniz. Soru. Buradaki soruları kişisel sorular mı yoksa cemiyeti ilgilendiren genel sorular olarak mı almalıyız? Plan. Söylediğimizi iyi hatırlayınız. Soru. Son zamanlarda sonlanmaya doğru giden dergimizi kurtarma çabaları içindeyiz ve yine bu konuda bir takım proje ve niyetlerimiz var. Bu konuda gerek maddi yönden gerekse bazı tepkiler yönünden bizi güçlükler karşısında bırakma olasılığı içeriyor. Bu durumda çabamızı daha fazla artırmak mı yoksa yanlış bir hareket yapmanın idrakine varmak anlamına çıkarmamız mı daha doğru olur? Plan. Cemiyetin işini bir vazife olarak benimsedikten sonra daima ileri istikametlere doğru çaba sarf etmeniz gerekir. Çabalarınız daima bilgiden ve gözlemden hareket etmek yoluyla yüksek bir amaca hizmet şeklinde ortaya çıkmalıdır. Bu kadar. Evet, başka? Allah'a ısmarladık.